Merhaba, ben cildiye doktoru Esra Çınaroğlu Azman. Prime Star gençlik aşısının diğerlerinden farkını şöyle sıralayabilirim size. Özellikle içeriğinin çok güçlü olması ki bu gücünü nereden alıyor? Glutatyon içeriyor diğerlerinden farklı olarak. Hyaluronik asidi hem yüksek hem düşük molekül ağırlıklı içeriyor. Somon D N A'yı P D R N değil P N formunda içeriyor. Böylece alerji riski hemen hemen sıfır diyebiliyoruz. Ve bunların hepsinin yanında on dört tane amino asit kompleksten oluşan çok güçlü bir içeriği var. Bu güçlü içeriğiyle de benim de çok severek uyguladığım bir gençlik aşısı Prime Star. Şu anda cildimiz açısından özellikle cilt kalitesini arttırarak sağlıklı, güzel yaş almayı tercih ediyoruz. Yeni trend bu artık. Olabildiğince sağlıklı bir cilt için biz dermatologlar her zaman hastamızın ihtiyaçlarına göre ne gerekiyorsa belli seçimler yapıyoruz ve Prime Star elimizi çok güçlendirdi. Prime Star'da Regenerate, Rejuvenate ve Reshape dediğimiz üç R etkisi var. Bu üç R etkisi cildi canlandırır, gençleştirir ve cilde V şeklinde bir lifting katkısı sağlar. Prime Star'daki bu özellikler hem biz hem de hasta için cildi açısından çok büyük katkılar sunmakta. Bu katkılarla yaklaşık olarak otuz yaş üzerinde iki seans altı ayda bir, kırk yaş üzerinde üç seans uygulayarak hastamızda çok etkili sonuçlar elde etmekteyiz. Bugün size Prime Star'ın diğer gençlik aşılarından farkını anlattım. Bir başka videoda görüşmek üzere.